Bugün Göksu Lokantası'ndayız. Bir Fransız tatlısı olan sufleye kendi yorumunu katan kaç tane restoran var bilmiyorum. Ankara'da alışılagelmişin dışında tek bir sufle yeme şansımız olsa gideceğimiz yer Göksu Lokantası olurdu. Türk kahvesi eşliğinde yeni bir boyut kazanan sufle, iki farklı çikolata sosuyla servis ediliyor. Soslarla birlikte size adeta iki farklı sufle yediğinizi hissettiriyor. Kıvamı gerçekten de kabarcıklardan görüldüğü üzere ustalık eseriyim demeyi başarıyor. Sufle öyle güzel dalgalanıyor ki, dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal diyesi geliyor insanın. Videoyu sonuna kadar izleyenlere tatlının sırrını verdik gitti. İçerisinde yumurta, şeker, un, çikolata, kakao ve süt olan bir hamurumuz var. Kendilerinin çiğ olarak kaynatıp hazırladıkları günlük süt kullanılıyor. Hamur hazırlandıktan sonra diğer bölümde yumurtanın beyazı dakikalarca çırpılıyor. Kar beyazı haline gelen yumurta beyazıyla hamur bir kapta birleştiriliyor. Püf noktası ise kalaylı bakır sahan tereyağı ile yağlandıktan sonra karışım içerisine aktarılıyor. Fırında yirmi beş dakika kaldıktan sonra servis ediliyor.